Bonibon sever misin? Hannah'nın sevdiği kadar mı? Cevabın evetse bu bonibon meydan okumasına bayılacaksın. Küçük bir bonibon sence heyecan verici mi? O zaman bu numaraya bayılacaksın. Sence bir büyük bonibon yapmak için kaç küçük bonibon gerekir? Şimdi anlayacağız. Ama daha önce bayağı bir ayrıştırma gerekli. Sıkı dur. Bu biraz sürer. Acaba burada kaç bonibon var? Bir milyon filan ha? Sayacağımıza hadi ayıralım. Bu sonsuza kadar sürecek. İşte nihayet bitirdik. Bam! İlk bölüm tamamlandı. İkinci adım baloncuklar. Böylece bunların tüm rengini çıkarırız. Artık bonibon gibi gözükmüyorlar. Özellikle de bir tencerede kaynarken. Şu yapış yapış şekere bak. İşleri biraz hızlandırabilir miyiz? Şimdi tereyağı kadar yumuşak oldu. Yani bir sonraki adıma geçebiliriz. Yani dev şekeri kalıba dökmeye. Hadi bu sıvıyı tekrar katı hale getirelim. Evet, hepsi dev bir kazana dökülüyor. Sabırlı olun, birkaç dakika sürebilir. Daha tatmayın. İşte bitti. Şimdi sertleşmeye bırakalım. Vay canına. Ağırlığı bir ton filan herhalde. Ah! O sırada biraz hamur yoğur. Güzelce düzlenince artık sertleşmiş olan şekeri üstüne koy. Ah! Bayağı antrenman oldu. Şimdi biraz şekillenmeye başladı. Bence hazır bu. Hamuru dikkatlice şekerin üstüne ser. Bir, iki, üç. Çevir. Umarım çatlatmamışımdır. Ama altı bayağı iyi görünüyor. Üstünü açıp düzleyelim. Bayağı havalı olmaya başladılar ha? Artan hamuru keselim. Şimdi de biraz renk. Umarım buna yetecek kadar boyamız vardır. Oo, iyi görünüyor. Güzel. Ve son rötuş olarak da ünlü Skittles markasının S harfini koyalım. Mükemmel. Dev bonibon görevi tamamlandı. Sana yuvarlıyorum. Vay canına. Çok güzeller değil mi? Ve de kocaman cüsseli. Başka bir renkte daha yapalım mı? Önce şununla birkaç resim çekelim de. Kylie orada ne yapıyor? Saçının kötü gününde olduğu zamanlar berbattır.
O kadar uzun süre ne yapıyor? Ee, ümitsiz durum. Parti resmen başlıyor. Gitmemiz gerek. Oh, hey. Belki bu saçını yapmana yardımcı olur. Lastikleri bile aldım. Yüzünü de. İyi eğlenceler. Şunda başlayabilirim. Bu biraz sürecek. Ama en azından rengarenk olması işi ilginçleştiriyor. Takmaya devam edeyim. Yarıya geldim. Oraya uzanmak biraz zor. Yardım lazım mı? Hem de nasıl. Çıkıyorum. Bayağı yüksekteymiş. Birkaç tane daha ve bitecek. Yüzüncüye geldik. Şuna bak. En azından benzersiz değil mi? Partiye hazırım millet. Hadi gidelim. Bir şey daha. Tamam. Şunları unuttuğumu düşünsene. Bu işte çok iyiyim ya. Ama biraz daha tuz ekleyebilirim. Yani bayağı bir tuz. Hayır, daha lazım. Tadı hala nasıl aynı? Sen ne yapıyorsun? Oyun oynamak ister misin? Topu görüyor musun? Şimdi burada. Şimdi de gitti. Ay, daha yeni öğreniyorum. Beni kandırdın ha? Yalancıları sevmem. Ne yapayım ki? Şuraya yüz kat bardak diz bakalım. Aptal plastik bardaklar. Nasıl? Ama hepsini tutamıyorum ki. Pekala. Yüz bardak dizmemi mi istiyorsun? O zaman ben de öyle yapacağım. Önce sağlam bir temel hazırlayınca şöyle dengelemeye başlayabilirim. Daha sadece yarısına gelmişim. Ee, hadi bir tane daha. Ufak bir destek mi lazım Julie? Hadi şu meydan okumayı bitirelim.
Şimdi de kollarım yetişmiyor. Zor yetişiyorum. Amanın, galiba kayıyorum. Aa, düşüyorum. Of. Julie, seni göremiyorum. Onu buradan çıkarmalıyım. Şu bardakları eşeleyeyim. Of, at şunları üstümden. Sonumun geldiğini düşündüm. Ölümün plastik bardakların elinden olacağı aklıma gelmezdi. Oo, emeğine sağlık. Selam millet, yeni bir göz paletine hazır mısınız? Beni izlemeye devam edin, hepsini deneyeceğim. Şu müthiş tonlara bakın. Sanki buradan hortum geçmiş gibi. Ama baş edemeyeceğim bir şey değil. Julie? Ah tabii. Kylie? Bir dakika. Julie? Aman neyse. Dediğim gibi bu yıl metalik renkler moda. Nasıl göründüğünü göstereyim. Bu fırça çok işinize yarayacak. Şuna sürün ve elmacık kemiklerinize dağıtın. Ne? Kayıt yapmaya çalışıyorum. Al bunu kaydet. Yüz kat. Bunu yapamazsın. Başka seçeneğim yok. İşte birinci katman. Tüm renkleri kullanabilirim. En azından bu renklerin neler yapabileceğini göreceğiz. Ha, hadi uyan. Neden sadece yanaklara süreyim ki? Alnımda ışıldayabilir bakın. Bu fırça bunun üstesinden gelebilecek mi bilmiyorum. Parmaklarımı kullanayım. Bir külçe altın gibi parıldamaya başladım. <laughs> İyi görünüyorsun canım. Iı. Robot gibi görünüyorum. Hala izleyen var mı? Oo, herkes izliyormuş. Daha fazla takipçi için her şeye değer değil mi? O bildirim sesleri de ne? Neredeyse unutuyordum. Ruj için hazır mısınız? Ciddi olamaz.
Atıştırmalık kasesinde ellerimiz birbirine değdi. Oho, gözlerimin içine bakıyor. Vay canına, bir dakika. Olmaz. O KitKat'ı ikiye bölelim. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Yüz katman.
Şimdi bu KitKatları katmanlar halinde üst üste koyuyoruz. Bununla müthiş bir kule yapmaya ne dersin? Anlaştık. Hadi inşaata devam edelim. Uuu, şimdiden yükselmeye başladı. Daha fazla KitKat'a ihtiyacımız var. Bu sanırım şu ana kadar giriştiğimiz en iyi yüz kat meydan okuması. Öyle tabii. Çünkü işin içinde çikolata var. Pekala, hadi devam edelim. Yüze kadar çıkmamız lazım. Vay canına, şu nefis çikolata kulesine de bak. İşimiz bittiğinde harika bir şey olacak. Sence bu konuda bir dünya rekoru var mıdır? Eğer varsa o rekoru egale edebilir miyiz acaba? Bunu anlamanın tek yolu var. Üst üste koymaya devam etmek. Oo, neredeyse bitti. Bir tane daha. İşte son parçayı da koyayım. Başardık. Meydan okumayı tamamladık. Üst üste binmiş şu KitKatlara bak. yüz adet harika leziz katman. Ve şimdi bunu kutlama zamanı. Hmm, çok güzel. Peki iyi o zaman. Ama ne diyeceğim biliyor musun? Ben bunu istiyorum. Hayır. Leziz kulemiz yerle bir oldu. <laughs> Bunu yaptığına inanamıyorum. <laughs>